Merhaba. Kremalı mantar çorbası yapacağım bugün. Unsuz kremalı mantar çorbası. Ben un koymuyorum. Un koymadan da yoğun kıvamlı güzel bir mantar çorbası elde edebiliyoruz. Biliyorsunuz hazır çorbalarda mantar çorbası çok tercih ediliyor. Ama bence evde yapmadıysanız muhakkak bir kere kremalı mantar çorbasını deneyin. Hiçbir zaman hazırını almaya gerek duymayacaksınız bir daha. Üstelik çok basit gerçekten yapması. İçine soğan, sarımsak koyacağız. Krema koyacağız birazcık. Tuzu, karabiberi tabii ki de. 600 gram mantar kullanacağım. Bu arada mantar yıkanır mı? Bu bir genelde hani bilinmeyen bir şeydir ya da insanlar sorabilirler bu soruyu. Mantarları yıkamıyoruz. Çünkü mantar sünger gibidir. Yıkadığınız zaman suyu içine çeker, hapseder. Eğer biraz topraklıysa mantarınız ya da içiniz rahat etmiyorsa en azından böyle musluğu açıp altından geçirip hızlıca yıkayabilirsiniz. Kullanmadan hemen önce. Yani çok önceden yıkayıp hiçbir zaman saklanmaz mantarlar ya da bir kabın içine su doldurup içine bastırmanızı hiç tavsiye etmem. Hızlıca hemen o an suyun altından geçirip sonra kesip hemen kullanmalısınız. Eğer içiniz gerçekten rahat etmiyorsa ya da mantarlarınız çok topraklıysa. Şimdi yapacağım. Nasıl yapıyorum göreceğiz. Benim mantarlarım temiz. O yüzden ben yıkamadım. Ama dediğim gibi şu kısımları biraz topraklıysa ya da kararmışsa, içiniz rahat etmiyorsa şöyle bıçağınızla alıp atabilirsiniz. Gelişi güzel bir şekilde keseceğim. Hepsini eşit kesmeye özen gösteriyorum ki pişerken biri pişsin, diğeri pişmesin olmasın. Şimdi soğanları da ince ince keseceğim, doğrayacağım. Sarımsakları da ince ince doğruyorum. Zaten blenderdan geçireceğiz. Ama yine de ince ince kesiyorum bunları da. Şimdi soğanları kavurmakla başlayacağız. Tencerem zaten ısınmıştı. Biraz zeytinyağı koyuyorum. 4 yemek kaşığı kadar. Çok fazla koymayacağım. 2 tane ince ince kestiğim soğan. Biraz tuz koyuyorum. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra sarımsakları ekliyorum. Sarımsaklar soğanlardan daha çabuk yanar. O yüzden önce soğan sonra sarımsak koyarsanız daha iyi. Şimdi bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi mantarları ekleyeceğim.
Hepsini bir kere de eklemeyeceğim. Önce bir yarısını. Bu arada orta yüksek ateşte pişiriyorum. Bu kavurma işlemini yapmak önemli çünkü soğanı, sarımsağı ve mantarı kavurduğumuz zaman ayrı bir lezzet kazanıyor. Bu da çorbaya lezzet katacak. Yani kavurmak gerçekten önemli. Düşük ısıda yaparsanız mantarlar su salar. Su salmayıp biraz renklenmesi önemli. Şimdi bunlar biraz öldü. İkinci kalan mantarları ekleyeceğim. Şu aşamada karıştırmak da önemli. Yoksa dibi de tutabilir. Çünkü yüksek ateşte. Gördüğünüz gibi mantarlar renk aldı birazcık. Soğanlar da aynı şekilde. Suyunu ekleyeceğim. Mantarların üzerine çıkacak kadar su koydum. Yaklaşık yarım litre kadar yani. Şimdi kapağını kapatacağım. Bunlar iyice yumuşayacaklar. Sonra blenderdan geçireceğiz. Kremasını ekledikten sonra. Şimdi çorba pişerken bir yandan da kruton yapacağım. Çorbanın üzerine koymak için kıtır ekmek parçaları. Fırınınız varsa fırınınıza da atabilirsiniz. Ben tavada yapacağım. Birazcık zeytinyağı koyuyorum. Bu krutonlar biraz yağlı olurlar. O yüzden ben birazcık da tereyağı koyacağım üstüne. Şimdi yağ eridikten sonra gördüğünüz gibi köpüklenmeye başlıyor. Ekmek kırıntılarını ekliyorum. Şu aşamada tercihen siz eklemeye de bilirsiniz. Bende biraz sarımsak tozu var. Lezzet vermesi için sarımsak tozu koyacağım. Biraz karabiber koyacağım. Ve karıştırıyorum. Bende biraz soğan tozu var. Onu da ekliyorum. Bunlar şart değil. Evinizde yoksa sadece yağ, tuz, karabiberle de çok güzel olur. Bu arada evinizde varsa bir dal taze kekiği çorbanın içine atarsanız ve o bir dal taze kekik de pişerse inanılmaz güzel bir koku ve lezzet veriyor. Şimdi gördüğünüz gibi krutonlar 6-7 dakikada kıtır kıtır oldular. Kısık ateşte sürekli çevirerek yaptım yanmasınlar diye. Üzerine birazcık kıyılmış maydanoz koyacağım. Altını kapatıyorum. Karıştırıyorum. Ve bunu kenara alacağım. Yaklaşık 15-20 dakikadır çorba pişiyor. Gördüğünüz gibi kahverengi bir rengi oldu. Bu kavurduğumuz için olan bir renk ve bu çok güzel bir lezzet katacak mantar çorbasına. 200 mililitre, yani yaklaşık tam bir bardak dolusu kadar kremam var. Koyuyorum. Karabiber koyuyorum içine bol.
Tuzunu kontrol edin. Azsa ekleyin. Ben az buldum. Biraz ekliyorum. Bir 5 dakikada böyle kaynayacak. Ondan sonra blenderdan geçireceğim. Güzelce mixledik. Şimdi kıvamını göstereyim size. Gördüğünüz gibi gayet koyu kıvamlı bir çorba oldu. Eğer siz daha sıvı seviyorsanız üzerine birazcık su ekleyebilirsiniz ama ben bu kıvamı seviyorum. Bu arada krutonlar için de krutonları yaptıktan sonra muhakkak tavasının içinde kenarda bırakın ya da fırında yapıyorsanız da fırın tepsisinin içinde bırakabilirsiniz. Böylece durdukları yerde de sertleşmeye devam ediyorlar. Şimdi servis yapacağım. Gördüğünüz gibi çok basit bir çorba. Hiç hazırını almaya gerek yok. Evde yapmak en iyisi. Yarım saat kadar sürdü hepsini yapmak. Şimdi tadacağım. Ben çok beğendim. Mantar tadını yoğun bir şekilde hissediyoruz. Umarım denersiniz. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen bana yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Minik zil ikonuna tıklarsanız da ben tarif paylaştıkça size otomatik olarak gelecektir. Bunu da yaparsanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.